Daha önceden çalıştığımız ama bu belediyemizin yapması gereken bir işi karayollarından belki ciddi bir yardım alacağız. Normalde bizim Boğaz Mahallesi üniversite lojmanlarının arkasından geçen, doğru yönden gösteriyorum değil mi arkadaşlar? Bu taraf deniz, kuzey.
Evet.
Lojmanlar, üniversite yurtlarını görüyorsunuz. Onun hatta belki de şöyle tutmam lazım. Üniversitenin yurtlarının arkasından zaten bir yol çalışması farkındaysanız başlatmışız. Beton yol gidiyor. Bu 12 metrelik bir yol. Bunu biz Boğaz'dan alıp buradan getirip Reşadiye'nin üst kodlarına Değirmendere'ye doğru bağlayacağımız bir yol, adeta Fener, Camiönü, Mermerdelen, Reşadiye mahallelerini yarı belinden geçecek bir yol. Çünkü bu üst mahallelerde artık ciddi anlamda bir yapılaşma var. Yasemin, bunu bahsediyordum sana.
Ben de şu anda sizin dikkat o yüzden dinliyorum.
Ha, sen hemen dikkatini çekiyordur.
Çok da dikkat.
Burası işte bu olunca o zaman biz minibüslerimizi bu yollarda da artık ring yaptırabiliriz ve ulaşım işini de çözmüş olabiliriz. Bu yol aslında imar planımızda var 12 metrelik yol olarak ama bir iki yerde viyadüğümüz var. İşte o viyadüklere biz karayollarından destek alabilmek için bunu anlattık. Bunu da bu saatten sonra bakanlık eliyle çalışıp ete kemiğe büründüreceğiz ve bunu bizim yapacağımız kısımları biz, destek alacağımız kısımlarda karayollarından destek alarak bu yolda olursa o zaman Atatürk Caddesi'ndeki yoğunluk azalmış olacak. Bunun bir kısmı da yukarıya çıkmış olacak.